Hayır yani buraya bir kamyon adam da yığarım ben. Bunu da biliyorlar. Ondan sonra Atacan abi sen büyüksün. Atacan abi sen kralsın. Yapmayın bunu ya.
Atacan, ders çalışmaya çalışıyorum abi.
Ha, çalışmaya çalışıyorsun. Zor tabii. Ben de konuşmaya konuşuyorum mesela. Melisa sen ne diyorsun güzel kardeşim?
Neye?
Gördüm biraz hırpaladım bizim kerataları ya.
Ya bayağı bir hırpaladın.
Ders arasında tek tek gelip özür dilediler. Ama yemez. Bir de benim tersim de pis. Bunu da biliyorlar. Ama gerilim olmasın dedim. Büyüğüz dedim. Bir de ben özür dilendiği zaman affetmesini bilen de bir insanım. Bunu da biliyorlar. Ama üzüldüm ya. İşte koç şuradan bir cam aç bakayım hadi. Taklaya gelmeyelim.
Şerif Ali, ne haber abi?
İyi Teflon kardeş.
Ne o abi, seni dalgın gördüm. Aşk meşk olayları falan mı? Tilki seni. <laughs>
Yok işte. Öyle dalgınım biraz.
Ya neyse abi bunları boş ver. Çıkışta hep beraber bowling oynamaya gideceğiz. Gelsene sen de.
Ben gelmeyeyim. Bilmiyorum zaten oynamayı.
Ya abi ne olacak yani, sonunda kupa mı verecekler? Alt üstü eğleneceğiz işte hep beraber.
Hem benim param da yok. Bir minibüs param var. Onunla da eve giderim artık.
Birisi para mı dedi? Ben sana para veririm koç. Zaten cebime sığmıyor. Fazlalık yapıyor bende. Al.
Sağ ol, istemez.
Bir deste ya.
Kardeşim bizim senin parana ihtiyacımız yok.
Öyle mi? Vallahi piyasada dolaşan paraların çoğu zaten bize ait. Tava kardeş. Olur büyüğünüzüm. Gelir öpersiniz elimi. Atacan kardeşiniz de size paralarınızı dağıtır. Ha?
Ya git bir tek takla at sen paçalı güvercin.
Enteresan. Bak bowling'e gitmedim bana patladı sonunda çocuk, gördün mü? Lan taklaya geldik yine. Tavaydı değil mi? Tava. Her şeyin başı burası Hediye abla. Ali topu at. Şimdi buradaki top nedir? Hediye?
Nedir öğretmenim?
Güzel soru. Şöyle düşün. İftar topunu düşün. Biz oruç tuttuğumuzda eğer iftar topu atılmazsa ne yapamayız? Orucumuzu açamayız değil mi? Heh, burada da Ali topu atamazsa biz okuma yazma öğrenemeyiz. Hep böyle oldu değil mi? Sende de bende de öyle oldu. Tabii. O zaman Ali topu at. Bugün de sadece Hediye çalışmış ya. Sen söyle Hediye.
Ali topu at.
Evet.
Önce harflerden başlasaydık bence.
Harfler. Doğru.
Ben harfleri biliyorum öğretmenim.
Öyle mi?
A, B, C, F, Z, U.
Tamam yeterli. Şimdi burada Ali. A, L ve İ değil mi?
Evet.
Güzel. Ya sen kalkıp bir tahtaya kendi adını yazsana Hediye abla.
Ay, yok öğretmenim, ben kendi adımı yazamam, bilmiyorum. Ben oğlumun adını yazsam Şeref.
Tamam onu yaz.
Hadi yaz tamam gel. Yok bak ters yap. Dur. Dur Hediye abla birlikte yazalım.
Hı. Şeref.
Oğlum.
Ş, E, R, E, F. Bunu 100 kere yazacaksın. Yarın istiyorum.
100 kere.
Kırmızı kalemle.
Tamam.
Şimdi bugün şerefleri öğrendik. Yarın geldiğinde Mehmetleri öğreneceğiz. Sonra Ali, Veli, Sadullah olarak <laughs> devam edecek bu. Bu çok güzel espri ha. Bunu bir yere yaz. Seneye çok tutacak bu espri.
Oğlum, acaba sen benimle takla mı geçiyorsun, öyle hissettim.
Yo yo, bu küçük çapta bir takla. Motive maksatlı.
Ha, iyi.
Evet.
Kütüphanede ilkokul kitapları da olacak. Onlardan sana bir tane ödünç alalım Hediye abla. Okuma parçaları var, onları da çalışalım.
Tamam.
Heh, şimdi Ali bizim esas çocuğumuz topu attı. Ali topu zaten atacak çünkü müfredat böyle. Peki bu top böyle havada kalacak mı?
Yok, koşsun biri tutsun.
Hı. İşte burada esas kızımız Ayşe devreye giriyor. Ayşe topu tut. Hep birlikte tekrarlayalım.
Ayşe topu tut.
Ayşe topu tut. Güzel. Bunu da yarın 100 kez istiyorum.
Kırmızı kalemle.
Güzel. Çabuk öğreniyorsun.
Bugün harfleri, heceleri öğren. Bu fişleri de çalış. Yarın devam ederiz.
Tamam, Allah sizden razı olsun oğullarım.
Türk Dil Kurumu'nun katkılarıyla. Hadi kolay gelsin.
Görüşürüz Hediye abla.
Sağ olun.
Ha Hediye ablacığım.
Heh.
Eğitim bir toplumun atan damarıdır. Bir mum yakan bir gölge oluşturur. Öğretmen muma benzer, erir ama etrafını aydınlatır. Bizimki de o hesap yani. Önemlidir. Sen çalış çalış.
Günaydın. Oturun. Bakıyorum yüzler pek neşeli, galiba sınavlar iyi geçiyor. En son hangi dersin sınavı vardı?
Değil.
Değil mi? Süper geçti çünkü Hidayet Bey söylüyordu yazılı kağıtlarınızı okurken. Dedi ki bütün çocuklar 10 numara aldı kağıtlarından.
Ya aksi mümkün mü öğretmenim yani? Ne yaparsınız, insan çalıştın mı yapamayacağı şey yok değil mi arkadaşlar? <laughs>
Gerçekten de Ercüment, insan çalışınca yapamayacağı şey yoktur. Ben hepinizi tebrik ediyorum.
Sağ olun.
El birliğinle çalıştınız ve Hidayet öğretmeninizin emeklilik kararı almasını sağladınız.
Nasıl yani öğretmenim? Öğretmenimiz emekli mi olacakmış?
Ya kaç kere emekli olacak ki?
Niye emekli oluyormuş öğretmenim?
Çünkü 2 saat ders çalışmaya üşendiniz, kopya çektiniz. Hidayet öğretmeniniz ben bu çocuklara faydalı olamıyorum. Çünkü eğer ben onlara bir şeyler öğretmiş olsaydım kopya çekmek ihtiyacı hissetmezlerdi deyip emekli olma kararı aldı.
Çok üzgünüz öğretmenim.
Böyle olsun istemezdik öğretmenim. Düşünemedik.
Öğretmenim, Hidayet öğretmeni bu emeklilik kararından vazgeçirmek için ne yapabiliriz?
Niye bana soruyorsunuz? O kopya çekmeye çalıştırdığınız kafalarınızı şimdi öğretmenimizi nasıl vazgeçiririz de çalıştıracaksınız.
Şereflerimin hepsi derste. Neyse, onlar bir teneffüse çıksınlar. Ben teker teker hepsine sorar, bunun sahabını bulurum.
Ya arkadaşlar, Hidayet Hoca'nın bizim yüzümüzden emekli olmasına göz yummayacağız değil mi?
Herhalde kızım.
Ama nasıl?
Hadi ya. Çalıştırın şu hafıza kartlarınızı.
Arkadaşlar size daha kötü bir şey söyleyeyim mi? Hidayet Hoca geçinebilmek için ek iş yapıyordu.
Şimdi emekli olunca maaşı daha da azalacak konsept olarak.
Neden yaptık ki biz zaten böyle bir şeyi?
Evet ya, nereden geldi aklımıza böyle abuk sabuk bir işe kalkıştık biz.
Oh be! Atın teflonun üzerine kurtulun değil mi? Ya bir kere planı ilk yapan uçan kuş. Ben bir şey diyor muyum? Hem siz niye katıldınız madem?
Yapmayın arkadaşlar, kavga etmenin hiç sırası değil. Hem bu plana ben de ortak oldum.
Evet abi. Şimdi didişmenin zamanı değil. Hep beraber saksıları çalıştırmamız lazım.
Umurlarında mı bilmiyorum ama Bu hepimizin sorunu. Yani yardım etmek isteyen herkes fikir üretebilir.
Ya benim beynimde şu an filler takla atıyor çocuklar ya. Ben düşünemeyeceğim. Ama siz düşünün, ben parası neyse veririm.
Senden yardım isteyen de kabahat abi zaten.
Adam ne kadar üzülmüş abi. Cart diye emekli olmaya karar vermiş ya.
Tabii abi, hangimiz cart diye emekli oluruz ki?
Abi yok ya. Düşün düşün aklımıza hiçbir şey gelmiyor ya.
Herkes kendi adına konuşsun abi.
Ne?
Ben bir yolunu buldum. Gel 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 anlatacağım, gel gel. Zayıf noktası, gel gel.
Hafta sonu Layla'ya gideceğim. Sen de gelmek ister misin prenses?
Sağ ol, almayayım.
Kötü oldu ya. Bizim çocuklar gelecekti. Cemil İpekçi, Tansa Türk, Kenan İmirzalıoğlu. İşte moda, dans, sanat camiası üçü bir arada kaynayacaktık. Gel istiyorsan. Olmadı ben bir tane limuzin gönderirim evinden aldırırım seni. Ha?
İstemiyorum Atacan.
Ne yani, ben mi sana geleyim?
Sen de gelme.
Öyle mi? Ben gideyim olarak mı söylüyorsun?
Evet.
Genç tabii ya, heyecanlı, etkileniyor da benden. Naz yapıyor. Ah kızlar ah.
Allah Allah. Paralarım yok.
Oğlum söylesene ne kadar lazımsa ben vereyim. Ne kadar lazım?
Abi 550 eurom vardı, yok olmuş.
Nasıl yani, çalınmış mı?
Her tarafa baktım yok. Sıraların altına baktım. Çantama da baktım. Bugün kantine bir kere indim. Bütün gün sınıftaydım.
Oğlum çalınmış olmasın lan.
Olabilir. Ben en iyisi gidip bir müdür beyle konuşayım.
Abi emin olmadan gitme istiyorsan ha.
Yok oğlum işte hiçbir yerde yok. Kesin çalındı, ne olacak?
Oturun. Bu sınıfta mı çalındı paran?
Evet efendim.
Güzel. Arayın sınıfı.
Pekala hanımlar beyler, konuşmama hakkına sahipsiniz. Sözleriniz aleyhinize delil olarak kullanılabilir. Kaldır elleri, kaldır, kaldır, kaldır. Kaldır. Hadi kaldır, kaldır, kaldır.
Kaldıracağım elimi ya.
Otur, elleri kaldır.
Ne oluyor hocam burada?
Kesin. Arkadaşınızın parası çalınmış. Çalan kişinin bu sınıftan olduğunu düşünüyor.
Hocam bu sınıftan kimse öyle bir şey yapmaz. Arkadaşımız yanlış düşünüyor herhalde.
Kaldır bakalım elleri. Kaldır elleri, kaldır. Kaldırın.
Kaldır.
Direktörüm buldum. Heh, yakaladım.
Bu susak araklamış paracıkları.
Tahmin etmiştim zaten.
Ben yapmadım. Arkadaşlar söylesenize. Şerif Ali yapmaz öyle şey desenize.
Bunu disiplinde anlatırız.
Hiç utanmadın değil mi paramı çalarken? Adam gibi isteseydim belki sana borç verirdim. Ama sen çalmayı seçtin.
Ben yapmadım.
Hadi yürü.
Ya nereye götürüyorsun?
Düşünce yaşamında... Siz de bir bebek ağlaması duyuyor musunuz çocuklar?
Evet, duyuyoruz hocam.
Hoca nerede?
Hoca camide de bebek nerede bilmiyoruz.
Ben şimdi öğrenirim nerede olduğunu onun da. Ama eğer böyle bir numara yapıyorsanız dersi kaynatmak için ben teneffüste de devam ederim, çok iyi biliyorsunuz. Siz şimdi benim kaldığım yerden bir devam edin. Sen oku bakayım, devam et.
Peki öğretmenim, ben okurum konsept olarak.
Siz de dinleyin konsept olarak.
Aydınlanma çağı. 17. ve 18. yüzyıllarda.
Tava, şuradan bir cam açsana koç ya. Parası neyse ben vereyim, hadi.
Sen şu çeneni bir kapasana. Parası neyse ben vereyim.
Bu çocuk böyle agresifleşiyor ya, bitiyorum ya. Yap bakayım bir agresif daha. Bak Arda görmedi. Hadi. Ulan ne çocuk ya. <laughs>
Komik misin sen? <laughs> Süper.
Yer yer komik olduğum söyleniyor ama ben mesaj vermeyi seviyorum. Aldı mı mesajı?
Ben mesajı aldım, o da seni salak oldum be.
Mesaj sabit. O yüzden vermem biraz zor. Gelsen al istiyorsan ha.
Aslında gelmeme gerek yok. Çünkü o uzun zamandır sabittir biliyorsun yani. Çünkü zira ölüler hareket etmezler.
Kardeşim siz de öyle o germeyin ortamı ya. Adam zaten Arda'ya sinirleniyor, sonra gelip bana patlıyor. Koç sen de aç şu camı artık ya. Allah Allah. Bu tava kardeşin altını açık unutmuşlar galiba. Baksana iki yumurta kıralım, hem sen bir işe yaramış olursun hem de çocukların karnı doyar.
<laughs> Hasta lan bu. <laughs>
Yok lan yok, şaka yaptım. Aslında iyi bir çocuksun ama biraz safsın. Bazen hararetlisin, bazen sevimlisin. Dahası uçuk kaçıksın, deli dolusun. Zaten öylesi makbul değil mi?
Ne diyor oğlum bu?
Yavru, iyi misin sen?
Yavru mu? <laughs> Kız Kıvırcık, bir şey soracağım sana. Hani bu zencilerin ayaklarındaki üç kas olayı doğru mu?
Tekmeyi yediğin zaman anlarsın doğru mu değil mi?
<laughs> Yine agresyon değil mi? Ya çocuklar, benim ilişkilerim sevgi üzerine kuruldur ya.
Lan oğlum çok konuşma, otur şuraya be.
Ya bana niye kızıyorsunuz kız? Aleni bir şekilde bana sarkıyor. Sonra siz bana patlıyorsunuz. Sarkmasana kızım bana. Allah Allah, bir de zenci kadınlarla mı uğraşacağım ben ya? Nedir bu kadınlardan çektiğim ben?
Ya bunları Amil Bey seçerek mi alıyor?
Enderun padişahın özel yaşamını geçirdiği yerdi. Babüssade yani Akağalar Kapısı adı verilen kapı ile Bürün'den ayrıldı. Padişahın hizmetine bakan görevlilerin odaları ve harem dairesi Enderun'da yer almaktaydı.
Abi kimse girsin içeri ya. Gerekirse parası neyse ben vereyim. Tak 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 tak. Kafam şişti ya.
Abi sen de bizim kafamızı şişiriyorsun. Biz sana bir şey diyor muyuz?
Dön önüne abiciğim, hadi dön önüne.
Öğretmenim kapı.
Viyana kuşatması, Osmanlılar Viyana kapılarına dayandığında...
Öğretmenim kapı çalıyor da.
Gir.
İyi dersler öğretmenim.
Sağ ol Hediye, ne vardı?
Öğretmenim ben kapıya vurdum vurdum. Ses gelmeyince tam gerisin geriye geri dönüyordum. Gir dediğinizi duyunca girdim.
Ne vardı?
Öğretmenim ben size ve şereflerime teşekkür etmek için geldim. Sayenizde, tabii onların da sayesinde ben okuma yazmayı söktüm.
Okumayı söktün demek ha?
Evet söktüm öğretmenim. Gerçi yazı yazmam biraz ağır ama o da daha iyi olur. Okumayı daha iyi biliyorum. Allah sizden razı olsun. Sizden de şereflerim.
Hediye ablacığım ya. Ben topluluk önünde gösterilmekten pek hoşlanmıyorum. Utanıyorum. Parası neyse vereyim, sen başka birisini göster ha.
Seni tebrik ediyorum. Çok sevindim. Açıkça söylemek gerekirse bu kadar kısa sürede böyle bir gelişme göstereceğini hiç tahmin etmiyordum.
Allah öğretmenim ben de etmiyordum işte oldu.
Yapma bunu. Ya yapma bunu Hediye ablacığım ya. Senin yüzünden piyasa yükselecek, anlatabildim mi? Yok ondan değil. Yani Afet öğretmen yakında bir ayda Mısır yazısını sökmemizi isteyecek bizden. Ondan korkuyorum.
Of öğretmenim ya. Rica etsem, ben gerekirse parası neyse hatta versem. Bu amatör stand-upçı arkadaş evinde yapsa bu esprileri, evdekileri çıldırsa olmaz mı?
Ya ne güzel bu sınıfta bir huzur var değil mi? Yani huşu içerisinde ders işlerdik. Ya sen nereden geldin ya? Ya bir kere sen espriden ne anlarsın?
Bak ne yapalım biliyor musun? Benim Show TV'de arkadaşlarım var. Onlarla konuşayım ben. Sana bir program yapalım. Dikkat tava çıkabilir diye.
Sen gel böyle, gel yanıma, ben sana bir sit bir de kom yapayım. Nasıl olur? <laughs>
Bir susun orada. Merak etme Ercüment, ben senden Mısır yazısını öğrenmeni istemiyorum. Siz tarih kitabınızdaki Türkçe kısmını okuyun yeter bana.
Öğretmenim eğer 5 dakika vaktiniz varsa size ben bir şiir okumak istiyorum. Hem bakalım okumayı doğru sökmüş müyüm?
Çok güzel, çok seviniriz.
Vallahi öğretmenlerine bakılırsa pek sanmıyorum ama.
Abi bunlar var ya, kesin Eminem'in şarkı sözlerini şiir diye yazıp vermişlerdir Hediye ablaya.
Yok, ben kendim gittim buldum kütüphaneden. Ama adı Emine mi orasını bilmiyorum vallahi.
Çok güzel. Peki şiirinin adı ne?
Şiirimin adı Dünyanın Bütün Çiçekleri.
Çok güzel. Çok güzel bir şiir seçmişsin. Çok değerli bir şairdir. Ama sen başlamadan önce ufak bir bilgi vermek isterim. Eminem'in değil, Ceyhun Atuf Kansu'nun şiiridir. Bilen var mı bu değerli şairi? Yok. Tabii yok çünkü kaseti yok, değil mi? Evet, seni dinliyoruz keyifle.
Dünyanın bütün çiçekleri. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Bütün çiçeklerini getirin buraya. Öğrencilerimi getirin. Getirin buraya.
Kaya diplerinde açmış çiğdemlere benzer. Bütün köy çocuklarını getirin buraya. Son bir ders vereceğim onlara. Son şarkımı söyleyeceğim. Getirin, getirin ve sonra öleceğim.
Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Kır ve dağ çiçeklerini istiyorum. Yurdumun sevgili ve adsız çiçekleri. Hepinizi, hepinizi istiyorum. Gelin görün beni. Toprağı nasıl örterseniz öylece örtün beni. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Ben mezarsız yaşamayı diliyorum. Ölmemek istiyorum. Yaşamak istiyorum. Yetiştirdiğim bahçe yarıda kalmasın.
Beni bilse bilse çiçekler bilir dostlarım. Niçin yaşadığımı ben onlara söyledim. Çiçekler de açar benim gizli arzularım.